Herkese merhaba, ben İlayda. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bullet Journal Şubat planlamasını hazırlayacağız. Umarım videoyu keyifle izlersiniz. O zaman hemen videoya geçelim. Heyecanla ve belki büyük umutlarla girdiğimiz iki bin yirmi bir yılının ilk ayını tamamladık. Ama bana sorarsanız ben Ocak ayının sadece ilk bir iki gününü ve son günlerini hatırlıyorum. Arada geçen zaman nasıl geçti inanın hiçbir fikrim yok. Kendimi sürekli bir yoğunluğun içerisinde buluyorum. Ve bu olayların arasında çoğu zaman kendimi ve bu olaylara olan bakış açımı bile değerlendirecek zamanı bulamıyorum. Tabii hızlı yaşamak iyi bir şey mi, kötü bir şey mi bunu da düşünmek lazım. Açıkçası ben yoğun olmayı, sürekli aktif olarak yaşamayı seven bir insanım. Boş durduğum günlerdense birçok işi hallettiğim günleri tercih ederim. Tabii yapmanız gereken bu kadar iş varken aynı zamanda üşengeç bir gününüzdeyseniz o zaman o işler o kadar kolay hallolmuyor. Ben de yapmam gereken her işe çok motive bir şekilde başlamıyorum. Hatta bazı zamanlarda eğer yapmam gereken bir iş varsa ya da bir sorumluluğum varsa ve ben onları yapmak istemiyorsam tamamen içinden çıkılmaz bir döngüye giriyorum. Çünkü şunu fark ettim ki o elimdeki işi tamamlamadığım zaman diğer yapacağım tüm işlere de verimim azalıyor ve onlara da odaklanamıyorum. Ama aynı zamanda elimdeki işi de yapmak istemiyorum ve bu döngü uzun bir süre sürdüğünde motivasyonum çok daha fazla düşüyor. Bilmiyorum, belki aranızda benim gibi bu döngüye girenler vardır. Ama aslında her şeyden önemlisi yapmamız gereken işler için adım atmaya başlamak. Bir adım attıktan sonra diğeri çok daha kolay bir şekilde geliyor. Belki bazı zamanlar o yapacağımız işleri kafamızda da büyütebiliyoruz. Başladığımızda çok kısa bir sürede halledebiliyoruz. Ama eğer yapmazsak diğer günlerimizi de tamamen çöpe döndürüyoruz. O yüzden size ve kendime hatırlatmak istediğim, yapman gereken ne varsa adım atmaktan çekinme. Çünkü adım attığında gerisi çok daha kolay gelecek. Mini bir Ocak değerlendirmesi yaptık sizlerle. Şimdi artık Şubat ayına geçelim. Şubat ayının teması için doğruyu söylemem gerekirse çok fazla düşünmedim. Çünkü Ocak ayını bitirip yayınladıktan sonra Şubat ayının temasına karar vermiştim. Yorumlarda da sizlerden bu temanın geldiğini gördüğümde çok sevindim. Uzun zamandır da eğlenceli bir tema hazırlamıyorduk sizlerle. Bu temanın çok güzel bir geri dönüş olacağını düşündüm. Şubat ayının teması Mickey oldu. Belki aranızda Mickey hayranları vardır. Ben de küçüklüğümden beri Mickey'nin çizgi filmleriyle büyüdüm. Hiçbir çizgi filmini kaçırmıyordum. Aslında düşünürsek ben hiçbir çizgi filmi kaçırmıyordum. Çünkü tam bir çizgi film hayranıyım. Şu anda olsa izlerim. Zaten animasyon izlemeyi de çok seviyorum. Hatta böyle izlediğim, sevdiğim animasyonları sizlerle Instagram'da da paylaşıyorum. Fark ediyorum ki sizler de animasyon izlemeyi çok seviyorsunuz. Bu da beni çok mutlu ediyor.
Hatta en son Soul isminde bir animasyon filmi izledim. Gerçekten uzun zamandır izlediğim en iyi filmlerden bir tanesiydi. Biraz farklı bir konusu var. Belki başlarda garipseyebilirsiniz ama film ilerledikçe çok daha güzelleşecek. Belki aranızda animasyon sevenler vardır. Belki şans vermek isteyebilirler. Biz Mickey'e dönecek olursak kapak sayfası için büyük bir çizim hazırladım ve Mickey'nin renkleriyle renklendirdim. Siz farklı renkler de kullanabilirsiniz. Kapak sayfasının yan tarafında ise Walt Disney'in sevdiğim bir sözünü yazdım. Sayfanın sağ alt köşesine ise Disney'in amblemini yerleştirdim. Tüm yazılarda fark etmişsinizdir, Disney'in yazı fontunu kullandım ve tüm tema boyunca da bu fontu kullanmaya devam edeceğim. Bu şekilde temayı daha fazla hissettirebileceğimi düşündüm. Kapak sayfasını tamamladıktan sonra aylık planlama sayfasına geçiyoruz. Aylık planlama sayfasında bu ay farklı bir tasarım uygulamak istedim. Planlamayı tablo şeklinde hazırlamaktansa yuvarlaklardan oluşturdum. Böylelikle temaya daha uygun olacağını düşündüm. Oluşturduğum yuvarlakların etrafını temel rengim olan kırmızı, sarı ve siyahla renklendirdim. Boyutlarını merak edenler varsa aranızda bir buçuk santimlik yarıçaptan oluşan çemberler bunlar. Aynı zamanda her hafta arasına da yarım santimlik boşluklar bıraktım. Daha düzgün bir görünüm elde edebilmek için. Planlamanın üzerine de haftanın günlerini yazabileceğim bölümler oluşturdum. Fakat dikkat ettiyseniz bu bölümlerde de yine keskin çizgiler kullanmadım ve kenarlarını yuvarlaklaştırdım. Ben bu bölümde sarı kullandım ama siz istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Aynı zamanda hazırladığım çemberlerin içerisine haftanın günlerini de numaralandırarak planlamayı bitirmiş oldum. Sayfanın sol tarafına notlar bölümü oluşturduğumu fark etmişsinizdir. Biliyorsunuz notlar bölümünü ben geçen aydan beri oluşturmaya başladım ve sizlere Ocak ayını yaparken eğer bu ay memnun kalırsam ve faydalı bulursam diğer aylarda da kullanırım diye söylemiştim. Ocak ayı üzerine konuşursak benim için notlar bölümü kurtarıcı oldu diyebilirim. O ayın başında o ay boyunca yapmam gereken ve kesinlikle bitirmem gereken işleri notlar kısmına yazdım ve onları yazdıktan sonra diğer işlerimi planlamak çok daha kolay bir hal aldı. Çünkü önemli olan merkeze koyacağınız işleri belirlemeniz. Bu yüzden sizlerin de kullanmasını öneririm. Yine sayfaya YouTube abone değişimimi takip edebileceğim bir bölüm oluşturdum. Sayfanın sağ üst köşesine Mickey ve Minnie'yi çizdim ve sayfaya Şubat yazısı ekledikten sonra aylık planlamayı tamamladım. Aylık planlama sayfasından sonra benim en sevdiğim sayfalardan biri olan alışkanlık takibi sayfasına geçtik. Alışkanlık takibi sayfasını hayatınıza kazandırmak istediğiniz ya da hayatınızdan çıkarmak istediğiniz alışkanlıklarınız için kullanabilirsiniz. Örneğin her gün kitap okumak istiyorsunuz. Alışkanlık takibi sayfasında kitap okumak için bir tablo oluşturuyorsunuz ve o gün kitap okuduğunuzda gelip bu tabloda işaretleme yapıyorsunuz. Örneğin tik atabilirsiniz ya da orayı farklı bir renkle renklendirebilirsiniz. Tabloda yapacağınız bu işaretlemeler sizi diğer günler için de motive edecek ve siz artık bir yerden sonra bırakmak istemeyeceksiniz.
Böylelikle gözünüzde büyüttüğünüz ya da yapmaya zorlandığınız o alışkanlıkları çoktan alışkanlık haline getirmiş oluyorsunuz bile. Eğer bu sayfayı ilk defa yapıyorsanız bir anda çok fazla alışkanlığa başlamanızı önermem. Çünkü bu da sizin motivasyonunuzu düşürecektir. Daha az sayıda alışkanlık seçerek başlayabilirsiniz. Alışkanlık takibi sayfasının yanında ise duygu takibi sayfası var. Bullet Journal iki bin yirmi bir kurulum videosunda hazırladığımız yılın resmi sayfasının aslında aylık versiyonunu yapıyoruz diyebiliriz. Gün sonunda kendinizi nasıl hissediyorsanız kendi belirlediğiniz anahtar kısmındaki duygularla çizdiğiniz bu şekillerin içini renklendiriyorsunuz. Şubat ayında yirmi sekiz gün olduğu için yirmi sekiz tane Mickey çizdim buraya ve daha sonrasında bu çizdiğim şekilleri ayın günleriyle numaralandırdım. Sayfanın altında bir anahtar bölümü oluşturdum. Mutsuzdan mutluya giden ve üç tane renk, üç tane de duygu durumu belirledim. Eğer o gün kendimi mutsuz hissediyorsam şekli siyahla renklendireceğim. Biraz daha mutluysam kırmızıyla ve o günüm çok güzel geçtiyse sarıyla renklendirme yapacağım. Ben size örnek olması için ilk günü renklendirdim. Umarım hepinizin tüm günleri çok mutlu geçer. Uzun zamandır severek kullandığım bir sayfaya geçiyoruz şimdi. Müzik listesi sayfası. Müzik listesi sayfası o ay içerisinde keşfettiğiniz ya da durmak bilmeden dinlediğiniz, size o ayı hatırlatacak müzikleri yazdığınız bir sayfa. Bu sayfayı kullandıktan sonra geriye dönüp baktığımda o ay dinlediğim ya da keşfettiğim şarkılara baktığımda bile o ayın benim için nasıl geçtiğini anlayabiliyorum. Hatta sizlerle de her ayın sonunda o ayın müzik listesini birlikte oluşturuyoruz Instagram'dan. Sizler bana en çok dinlediğiniz, o ay keşfettiğiniz şarkıları yazıyorsunuz. Ben de kendi eklemek istediklerimi ekliyorum ve muhteşem bir müzik listesi çıkıyor ortaya. Bu şekilde ben de sizleri daha yakından tanımış oluyorum. Hatta aranızdan bazılarını tanıyorum gördüğüm zaman direkt. Müzik zevklerinizi de tahmin edebiliyorum. Eğer sizler de benimle birlikte müzik listesi oluşturmak isterseniz beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram kullanıcı adımı açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Instagram demişken şu an Instagram'da devam eden bir çekiliş var. Severek kullandığım malzemelerden bir kırtasiye seti oluşturdum ve çekilişle sizlere bu kırtasiye setini vermek istiyorum. Eğer ilginizi çekerse ona da bakabilirsiniz. Müzik listesi sayfasından sonra zamansız sayfasını çizmeye başladım. Peki bu zamansız sayfası ne işe yarıyor? Eğer yabancı bullet journal kanallarını da izliyorsanız mutlaka Braindump adında bir sayfa duymuşsunuzdur. Ben ajandamı Türkçe olarak kullanmayı tercih ettiğim için Braindump sayfasını zamansız olarak çevirdim kendimce. Zamansız sayfasına o an aklınıza gelen, hemen bir yere yazmanız gereken işleri yazabileceğiniz ya da zamanı olmayan ama yapmanız gerekenleri yazabileceğiniz bir alan olarak düşünebilirsiniz. Aslında zamansız sayfası ajandanızda bırakacağınız boş bir sayfa.
Özellikle benim için hayal ettiğim gezi planlarımı yazdığım bir sayfaydı. Bundan bir sene önce belki. Ama şu anda yine yapacağım işleri yazmak için çok rahatlıkla bu sayfayı kullanıyorum. Eğer sizler de kullanmayı daha önce deneyimlemediyseniz denemenizi öneririm. Sayfayı biraz daha eğlenceli hale getirmek istediğim için sayfanın sağ alt köşesine Mickey ve Minnie'yi çizdim. Belki ilk başta baktığınızda Mickey ve Minnie'yi çizmek biraz daha zor duruyor olabilir ama tema boyunca fark ettiyseniz çok fazla yerde çizim kullanmamaya çalıştım. Eğer hala çizimde zorlanırsanız nasıl çizilir videolarına göz atabilirsiniz ya da sayfaya sadece Mickey'nin kafasını çizebilirsiniz. Bu da bir seçenek. Sizlerle planlayacağımız son sayfa olan haftalık planlama sayfasına geçiyoruz. Videonun altında gelen en fazla sorulardan biri ise neden haftalık planlamayı sadece bir hafta olarak hazırlıyorsun? Aslında ben haftalık planlamayı sadece bir hafta olarak hazırlamıyorum ama videoda uzun olmaması adına sadece bir haftayı gösteriyorum. Hazırladığım diğer haftaları da Instagram'da gönderi olarak ya da hikayelerimde paylaşıyorum. Haftalık planlama için her sayfaya altı tane kutu hazırladım. Bu kutuların yedi tanesi haftalık planlamayı oluşturacak. Geriye kalan beş tanesine ise çizim hazırlayacağım. Ajandamı yaparken kullandığım tüm malzemeleri aşağıda açıklamalar kısmında ya da yorumlarda sabitlenmiş bir şekilde bulabilirsiniz. Ama eğer yine de sormak istedikleriniz olursa yorumlara bırakmayı unutmayın. Elimden geldiğince tüm yorumlara dönmeye çalışıyorum. Eğer aklınızda Mart ayı için tema fikirleri varsa, İlayda bunu da yapsan çok güzel olur dediklerinizi aşağıda yorumlara yine bırakabilirsiniz. Haftalık planlama için yaptığım çizimleri sayfanın ortasında birleştirmeyi düşündüm ve Mickey'nin farklı yerlerden kesitlerini çizdim. Sayfanın geri kalanında daha güzel bir bütünlük oluşturacağını düşündüm. Çizdiğim kutulara haftanın günlerini yazıp numaralandırmalarını yapıyorum ve son kutuya da Disney yazıp sayfayı bitiriyorum. Böylelikle videonun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Gelecek videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.